Evet arkadaşlar, yeni bir videodan herkese merhabalar. Amerika'daki video serimiz tüm hızıyla devam ediyor. Atlanta'dayız. Atlanta'nın göz bebeği arkamda görmüş olduğunuz Ponce City Market. Burası aslında içerisinde food courtların, yemek restoranların ve alışveriş merkezlerinin olduğu bir yer. Tarihi çok eski. İlk zamanlarında burası Türkiye'de olan zincir marketlere benzer. Burada da Sears diye bilinen bir tane marketin 1927'lerde burası depo vesaire şeklinde kullanılıyordu. Şimdi hep beraber içeri geçeceğiz. Detaylı tarihi bilgileri hem içeri gezerken sizlere vereceğim, hem de bakalım sizi şaşırtacak mı? Şöyle bir arkadaşımdan rica ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi kapalı bir market, fabrika ve bırakılmış, tamamıyla unutulmuş bir yer gibi. Fakat içerisi tam 180 milyon dolarla tekrardan inşa edilmiş. Bu rakam çok afaki büyük bir rakam gelebilir ama siz de internetten araştırıp baktığınızda Ponce City Market'in en sonunda yapılan, verilen bütçe 180 milyon dolar arkadaşlar. Bakalım bunun içerisinde 180 milyon dolar edecek bir inşa var mı? Buyurun içeri geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle tepede göstereyim ben size. Az önce bahsetmiş olduğum gibi burası yıllar önce Sears, Roebuck and Co diye depo olarak kullanılmış arkadaşlar. Çok yıllar öncesinde. Evet, burası yıllar öncesinde depo olarak kullanılmış. Daha sonra Atlanta şehri burayı satın alıyor. Yaklaşık rakamı tam hatırlamıyorum ama 14-15 milyon dolar civarına burayı satın alıyor. Evet, girişte böyle bir şey var. Burayı satın aldıktan sonra burayı belediye binası tarzı işlere kullanmak için faaliyete sokuyorlar arkadaşlar. Bakın. Böyle marketler var. Birçok food courtlar var burada. Food courtlar. Evet, bugün birazcık sakin. Burada çeşitli lezzetler var. Daha sonra burayı çok büyük bir firma tekrar Atlanta'dan satın alıyor. Ve bu görmüş olduğunuz tesisi 180 milyon dolara inşa ediyorlar arkadaşlar. Burası çok büyük bir yer. Mesela böyle kafeler var. Böyle çok franchise'in ünlü hamburgerler. Görmüş olduğunuz gibi restoranlar var.
Yani alışveriş merkezi, ev eşyaları satan yerler var. Yani bu görmüş olduğunuz fabrikaya benzer bir yer 180 milyon dolara inşa edilmiş. Burada barlar var, eğlence mekanları var. Şöyle size hızlıca göstereceğim. Bir gezinti yapalım, neler var. Sonra tek tek deneyebildiğimiz lezzetler var ise bunları denemeye çalışacağız. Mesela böyle sandviç bar var. Birçok ülkeye ait özel yemek restoranları da var burada. Mesela Çin restoranları var, Japon sushiciler var. Çeşit çeşit yemek restoranları var burada. Bugün birazcık sakin. Evet, mesela barlar var. Birazdan oralara gireceğiz. Evet, burada bir balık restoranı var. Yani dediğim gibi çeşit çeşit restoranlar var bunda. Hello. Evet. Burada ev eşyaları satan yine mağazalar var. Yani sadece yemek olarak düşünmeyin arkadaşlar burayı. Buranın üst taraflarında evler vesaire de varmış. Ofisler var kullanılan. Burası bira bar şeklinde. Şarap, istediğiniz, kendi seçeceğiniz şarapları yapabiliyorsunuz. Yine bakın bir tane daha şarap bar var.
Şimdi biraz üst kata çıkacağım. Mesela burada bir pizzacı var. Evet, daha önce burası bir depo olarak kullanılıyormuş. Daha sonrasında az önce de söylediğim gibi Atlanta şehri burayı yaklaşık 20 milyon dolar civarı, rakamlara tam hakim değilim. İnternette okumuştum burayı. Satın alıyor. Ve en son finalinde de 2014 yılında burası son halini alıyor. Son halini alırken de buraya gördüğünüz videoda izleyeceğiniz şekilde olabilmesi için yaklaşık 180 milyon dolar. Arkadaşlar çok büyük bir rakam. 180 milyon dolar harcamış firma bura için. Yani inanılmaz bence. Burası da ikinci katı. Burada da kıyafetler, hediyelik eşyacılar var. Evet, deri çantalar, hediyelik. Yani alışveriş merkezine benzetmişler arkadaşlar burayı. Bence gayet güzel. Şu anda normal şartlarda daha kalabalık oluyordu burası ama bugün hafta içi olduğu için büyük bir ihtimal çok gelen giden olmadı. Şuradan da göstereceğim size. Evet. Üst katta bu şekilde. Evet, burada bir tane kıyafet mağazası var. Güzel kıyafetler var burada. Gece elbiseleri vesaire satıyorlar. Yani gelinlik, nikah kıyafetlerini falan buradan alabiliyorlar. Şöyle göstereyim hemen size. Evet.
Yani hala o çok eski tarihi mimari yerini korumuş. Yani eski bir mimari olduğu hala belli. O dokuya dokunmamışlar. Eskinin bir kokusu, eskinin bir anı, hatıraları vesaire var gibi duruyor yani. O orijinalliği bozmamışlar. 180 milyon dolar ödemişler ama ona hiç dokunmamışlar bence. Yine böyle farklı bir mağaza. Burada da hediyelik eşyalar satılıyor. Eski zamanlarda kullanılan böyle marketler vesaire var. Bunlar motorlar büyük bir zaman. Evet, açıklaması yazılmamış ne makinesi olduğunu ama şurada mesela eski zamandaki hali var. Eskiden böyleymiş. Yine burada böyle farklı bir mağaza var. Burası barmış, evet. Pardon. Güzel bir bar. Bar vegan. Keyifli. Akşamları burası bence doluyordur yani. Gayet keyifli duruyor. Evet. Burada yine farklı bir market, mağaza var. Hediyelikçiler var. Hello. Hediyelik taşlar vesaire buralarda var. İlginç şeyler satılıyor. Mesela burada taşlar var.
Evet. Bunlar büyük bir ihtimal enerji taşları arkadaşlar. Hediyelik olabilir. Evimizde kullanmak için olabilir. Benim pek ilgi alanım değil. O yüzden bunlar için herhangi bir yorum yapamayacağım ama çok fazla var. Kokular var. Yani şeye dikkat ediyor musunuz? Mağazalar gerçekten çok kaliteli duruyor. Mağazalar inanılmaz kaliteli duruyor. Şurada bir oyuncakçı var. Mesela. Küçük hediyeler, oyuncaklar var. Şu ürün Türkiye'de çok pahalı diyorlar arkadaşlar. Mesela 60'lı burada kaç paraymış? 26 dolar. Yani Türkiye'de çok pahalı diyorlar. Bilenler bunu bilir büyük bir ihtimal. 26 parçası, 60 parçası 26 dolar. Bence uygun. Küçük küçük kediler. Çeşitli oyuncaklar var. Yani oyuncak market bile var arkadaşlar bunun içerisinde ortalama. Yine bir çekimler. Güzel bir kıyafet.
We found other stuff too.
Yani çok şık olmuş. Dışarıdan bir fabrikaya benziyor. Bir depo, atıl bir yere benziyor. Ama içeri girdiğiniz zaman inanılmaz şeyler var. Bakın. Burası bir şarap restoranı gibi. Şarap bar şeklinde yapmışlar.
Yani içerisinde yok yok. Küçük küçük kendine özgü böyle stand şeklinde mağazalar açılmış. Yani evet, burası çok eski. 2014 yılında bu halini almış. Ama ona rağmen her taraf pırıl pırıl. Yani çok kaliteli, çok elit duruyor. Ben çok beğendim burayı. Daha önce de gelmiştim ama o zaman çok kalabalıktı burası. Yani adım atacak yer yoktu. Özellikle bu aşağı tarafta yemek yenecek yerler falan çok kalabalıktı. Evet, şimdi kontrol ettim arkadaşlar. Burası Atlanta şehri, burayı 12 milyon dolara alıyor. Burayı belirli bir süre işletiyor. İşlettikten sonra da artık burası kullanılabilirliğini yitirdikten sonra Jamestown diye bir şirket burayı 27 milyon dolara Atlanta şehrinden satın alıyor. Onun sonrasında 180 milyon dolar buraya para harcayıp burayı son haline getiriyor. Son bilgiler bu şekilde. Arada baktım internetten tam yanlış bir bilgi vermeyeyim diye. Yani durum bu şekilde. Bunun en üst katına da çıkabiliyoruz. Şimdi ben size birkaç bir yer daha göstereceğim. Bunun çevresinde de yine bu Dallas'ta çekmiş olduğum, hatırlarsanız fiyat konusunda indirimli olan Burlington diye bir tane mağaza vardı. Onun örneklerinden mesela Burlington, TJ Maxx, Marshalls, buna benzer birçok mağazalar vardı. Bunun çevresinde de TJ Maxx diye bir yer var. Eğer vakit kalırsa oradan da birkaç tane görüntü çekip atabilirim belki bu vlog için. Evet, yine o eski 1927'lerden, 20'li yıllardan kalma bir alet. Buralarda bazen bu şekilde sergilenebiliyor. Bu da buranın maketi arkadaşlar. Yani bu tesis bu şekilde arkadaşlar, kocaman. Şöyle marketi göstereyim sizlere. Ponce City Market diye geçiyor. Şöyle. Kocaman tesis.
Evet, ilginç mağazalar var burada. Evet, çeşitli lezzetler, çeşitli tatlar var burada. Ama ben geçen geldiğimde buradaki çok meşhur bir burgerci vardı. Orada hamburger yemiştim. Ama bu sefer de fried chicken yemek istiyorum. Yani tavuk yiyeceğim arkadaşlar. Size geçen geldiğim bir hamburgerciyi de göstereyim. Burası çok meşhurmuş. Evet, geçen geldiğimde hamburger yediğim yer burasıydı. Bugün burada da parti var zannedersem. Ama ben bugün hamburger yemeyebilirim. Tavuk yiyeceğim. Eğer böyle küçük küçük lezzetler varsa da beraber tatmak isterim yani. Size de böyle ilginç bir şeyler görürsek tadına bakarken video çekmek istiyorum. Şuradan yiyeceğim. Arkadaşlarım gelecek. Şimdi onları bekliyorum. Bakalım onlar ne tercih edecekler. Evet, menü bu şekilde. Yani birazdan bundan yerken de videosunu çekeceğim. Evet, şimdi Ponce City Market'in hemen kapısının önündeyiz arkadaşlar. Size söylemiştim, bu diğer Amerika'daki videomuzda çektiğimiz Burlington Marshalls gibi indirimli mağazalar vardı. Orijinal ürünleri satan. Bir tanesi de TJ Maxx hemen tam karşısında. Burası da farklı bir yer. Evet, Türkiye'den arkadaşım Ethem. Evet, şimdi Türkiye'den arkadaşım Ethem geldi. Ethem'in Instagram adresini ekleyeceğim arkadaşlar. Onu da takip edin.
Yani hep hamburger pizza da yenmiyor maalesef. Kötü oluyor yani. Kilo alıyorum.
Ethem, burası 1927 yılında yapılmış.
Sağlıklı bir şey beslemek lazım. Ha.
Sence buranın yapımı için firma ne kadar ödemiştir?
O zamanın parasıyla.
Şu an güncel fiyat.
Ha. Şu an.
Yani düşün, 2014 yılında bu görmüş olduğun gibi faaliyet olmuş burası.
Evet, ne düşünüyorsun? Şaşıracak mısın bakalım? Söyle.
Yüksek bir meblağ.
2000, şöyle kısaca sana bilgi vereyim. Burası daha önce bir depoymuş. Depodan sonra Atlanta şehri burayı alıyor. Belediye işleri için kullanıyor. Sonra bir tane firma geliyor. 25 bin dolara, 25 milyon euroya burayı satın alıyor.
Ne? Ha.
Sonra 2014 yılında bu görmüş olduğun yeri faaliyete sokuyor. Tahmin et ne kadar harcıyor?
50 milyon dolar.
180 milyon dolar.
Oo.
Ne düşünüyorsun?
Bayağı fazla. Ve hala eski gibi duruyor yani. Biraz hiç dokunmamışlar abi.
Dokuya hiç dokunmuyorlar abi. Dokuya hiç dokunmuyorlar.
Oğlum ne yapmışlar bu kadar parayı niye? Yani eski havası var.
Ya eskiye hiç dokunmuyorlar. Yeni mağazalar falan yapmışlar böyle.
Bozmuyorlar.
Hiç bozmamışlar. Yukarı katta alışveriş mağazaları falan da var bu arada. Sadece food court yemek olarak düşünme. Bar olarak da var mesela. Güzel barlar da yapmışlar.
Vallahi bir yemek yiyelim de sonra oraları bir gezeriz ya. Bir yemek yemek lazım.
Bence de. Arkadaşlar biz bir yemek yiyeceğiz. Daha sonrasında böyle tadım yaparken ya da yediğimiz şeyi gösterebiliriz.
Aynen. No, these are just slices, right?
2 dolar diyor.
Ne? Ulan bedava var ya.
Bence de. Otele giderken buradan alalım abi.
Dolar değil bu. Aa harbi lan.
2 dolar abi.
Çok ucuz lan.
Bak şu büyük bir ihtimal 4 peynirli olabilir.
Ölmeyelim o. Bunların bir dilimi doyurur ha. Değil mi?
Bence de. Vallahi şu 4.
Akşam tam yenir böyle bir dilim tok açlığı bastırır.
Ben abi 2 dilim alırım.
İki dilim ama büyük ihtimal ben de alırım.
Ben de 2 dilim alırım abi. İstiridyeler. Et.
Hello.
Is that Turkish kebab?
Aa bu iyiydi ya.
Sorry?
What's that?
Like a fish.
That is our paneer tikka kebab.
Chicken kebab.
Our chicken kebab's on the middle and right.
Oh.
Aa.
Tavuk kebap falan diyor.
İyi gibi sanki.
Bu iyi gibi. Evet, tavuk kebabı yapıyorlarmış.
Bu da iyi de daha iyisi var mı? Böyle biraz Hint restoranı kokusu aldım biraz.
Koku, değil mi?
Bir köri kokusu fazla aldım.
Köri kokusu var, evet abi, doğru. Etem, gurme etem. Vallahi doğru. Sorry. Evet, burada da böyle farklı farklı restoranlar var.
Bu arada bundan rooftop'a çıkıyorsun böyle. Ethem, buradan rooftop'a çıkıyorsun. Bilet kesiyorlar. Onu bilmiyorum, hatırlamıyorum ama sorarız. Buradan direkt roof'a çıkıyorlar.
Bir şeyse yapılır biliyor musun?
Soralım, şurada yazıyor.
Fiyat şey yok mu?
Sorsana bir, üstte rooftop'ta bar var yukarıda. Aha. QR okutsana. Evet, Ethem bir onu öğrensin. Burada da taco vesaire. Yine burritos, makarna restoranları var. Yani birazcık dar çekim yapıyormuşum gibi hissedebilirsiniz. Ya ne var burada falan diye de ama evler vesaire de var. Bunun içerisinde ofisler var. Bu 180 milyon dolar komple bunun her bir şey için harcanmış bir para. Sadece görmüş olduğunuz mağazalar, marketler için değil yani. Evet, burada saat şu anda akşam 7. Biraz hareketlendi. Tekrar geldim, akşamki halini biraz çekmek istedim. Evet, kalabalık olmaya başladı. İlerleyen saatte daha da bir kalabalık oluyor. Şimdi otele döneceğiz. Otele dönmeden önce şurada satılan pizzacı vardı. Pizza alalım. Yani Atlanta'da yaşayan insanlar burayı seviyor. Buranın onlar için özel bir yeri var. İleride az önce gittiğimiz DJ performans yapan yer vardı arkadaşlar. Parti başlıyor zannedersem. Evet. Bayağı kalabalık olmaya başlıyor. Evet arkadaşlar. Pizzamızı da aldık. Denemek için. Bu videomuzun da sonuna geldik. Amerika serimiz tüm hızıyla devam edecek. Büyük bir ihtimal bir sonraki Amerika videomuzda Amerika'da Seattle'da olacak. Bakalım Seattle'da bizi ne bekliyor? Şu an için Seattle'a bir şey söyleyemiyorum. Çünkü ilk defa Seattle'a gideceğim. Görmemi istediğiniz, gezdiğim yerlerle alakalı sormak istediğiniz ne varsa yorumlarda buluşalım. Vakit ayırıp izlerseniz çok mutlu olurum. Teşekkür ederim. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmazsak çok güzel olur. Yeniyiz. Sizlerle beraber büyüyeceğiz.
Siz yorum yazdıkça güzel oluyor. Okuması gayet keyifli oluyormuş. Birçok YouTuber üstadlar böyle yorum yazın falan, abone olun dediklerinde aa ne oluyor falan diyordum ama hakikaten de çok güzel oluyormuş. Görüşmek üzere.